Merhaba arkadaşlar. Fulleten TYT Matematik Kampımızın 8. dersine geldik. Peki bu derste ne işleyeceğiz? Bu derste bölme bölünebilme kurallarını işleyeceğiz. Bölünebilme kurallarından TYT sınavında her sene bir soru gelmektedir. Hatta sayı basamakları soruları da gene bölünebilme kurallarını içeren soruları kapsamaktadır. Bu dersi dinledikten sonra rakiplerinizle artı bir farkla öne geçmiş olacaksınız. Hadi bakalım şimdi hazırsanız konumuza başlayalım. Evet, geldik bölme işlemimize. Bölme işlemimizi hemen bir hatırlayalım. Diyeceksiniz ki hocam bölme işleminde ne var? Ama matematikçilerin çoğunun yanlış yaptığı bir işlem türü. Dikkat etmemiz gerekiyor. Burada mesela basamak indirdiğimiz zaman buraya sıfır atmamız falan gerekiyor. Onları gözden kaçırıyorsunuz. O yüzden dikkatli bölmemiz gerekiyor. Bölerken bölümü yanlış bulmayalım diye. Peki A bölünen, B bölen, C bölüm, K da kalan olmak üzere bölüneni nasıl buluyorduk? Bölüneni bölenle bölümün çarpıyorduk. Kalan varsa kalanı da ne yapıyorduk? Topluyorduk. Bu formülü unutmuyorduk. A eşittir B çarpı C artı K'ydı. Peki kalan bölenden ne olmak zorundadır her zaman? Küçük olmak zorundadır. Küçük olmazsa ne olur hocam diyeceksiniz. O zaman bölme işlemi devam eder. Bölme işlemi tamamlamamışsınız demektir. Kalan bölenden küçük olana kadar bölme işlemi yapmaya devam ederiz. Peki K C'den küçük ise, yani bölümden küçük ise o zaman B ile C yer değiştirebilir. Bazen bunu da hata yapıyorsunuz. Sanki hani B ile C her zaman yer değiştirilebilir gibi düşünülüyor. Bunun da koşulu neymiş? Kalan bölümden küçük olmak zorundaymış. Eğer kalan sıfırsa o zaman ne derim? A sayısı B sayısına tam olarak bölünüyordur deriz. Şimdi şöyle bir kuralım var. X sayısı Y sayısına bölününce bölümüm kalanım M. Z sayısı Y sayısına bölündüğünde kalanım N olsun. O zaman bu iki sayının, yani X ile Z'nin çarpımının Y'ye bölümü de nedir? Y ile bölümünden kalan nedir? M çarpı N'dir. Uzun uzun çarpma işlemi yapıp sonra o sayıyı işte Y'ye bölmenize gerek yok. Direkt kalanları çarparak ne yapabiliyorum? İşlemi çarpma işlemi ise çarparak bulabiliyorum. Aynı şekilde toplama ya da çıkarma işleminde X ve Z'nin toplamının gene Y ile bölümünden kalan da buradaki kalanların toplamına ya da farkına eşit oluyor. Yani mesela şöyle diyeceksiniz. A sayısının işte 7 ile bölümünden kalan 4. Mesela A sayısının 7 ile bölümünden kalan 4. B sayısının da 7 ile bölümünden kalan 5 olsun. Burada mesela A sayısını ve B sayısını bulabilirim. Size de şunu sormuş olsun. A çarpı B sayısını 7 ile bölümünden kalan kaçtır desin. Şimdi uzun uzun burada A'yı B'yi bulup çarpıp yeniden bölmeye gerek yok. Zaten 7 ile bölme biraz hani sakat, yani herkesin hemen şıp diye bulabileceği bir bölme işlemi değil. Burada ne yapıyorum? İkisi de zaten 7'ye bölündüğü için ve çarpımlarının 7 ile bölümünden kalanını sorduğu için direkt kalanlara gidiyorum.
Bakın kalanları ne? 4 ve 5. O zaman 4 çarpı 5'ten kalan nedir? 20'dir. Ama şurada bir kural vermiştim. Kalan bölenden ne olmak zorundaydı? Küçük. O zaman ben cevaba 20 diye işaretleyemem. Kalanlar eğer bu bölenden büyük ise o zaman ne yapıyorum? Yeniden bölene bölüyorum. Yani kalanı yeniden bölene bölüyorum. Yani 7'ye bölüyorum. İşte mesela kaç kere var? 2 kere var. 14. Kalan ne oldu? 6. Bakın kalan bölenden küçük olduğu için artık bölümüm nedir diyorum. Kalanım nedir diyorum. 6'dır diyorum. Buna da dikkat ediyoruz. Herhangi bir k sayısıyla x'i çarptığım zaman y ile bölümünden kalan da k çarpı m'dir. X sayısının k'ncı kuvvetini aldığımda y ile bölümünden kalan da m üzeri k olarak bulunuyor. Dediğim gibi kalanlar y'den büyük ise bu kalanlar tekrar y'ye bölünerek kalan bulunur. Kalan muhakkak bölenden ne olacakmış arkadaşlar? Küçük olacakmış. Eğer olmazsa bölme işleminiz devam ediyor demektir. Şimdi geldim bölünebilme kurallarına. Bölünebilme kurallarını iki kategoriye ayırıyoruz. Birincisi son basamağına göre baktığım kurallar var. Bir de rakamların toplamı ile bölünüp bölünmediğine baktığım kurallar var. Son basamağına göre bölünebilme kuralları 2 ile, 4 ile, 8 ile, 5 ile ve 10 ile bölünebilmede son basamağı, yani son basamaklara bakılıyor. Mesela 2 ile bölünebilmede birler basamağına bakıyorsunuz. En sondaki basamağa bakıyoruz. Eğer sayının basamağında, yani birler basamağındaki rakam 0, 2, 4, 6 ya da 8 ise bu sayı 2 ile tam bölünüyordur diyorum. Diyeceksiniz ki 1, 3, 5, 7, 9 varsa o zaman 2 ile bölümünden kalan 1'dir diyoruz. Yani diğer bir ifadeyle de çift sayılar tam bölünüyor 2 ile, tek sayılarda da kalan 1 olarak bulunuyor. Peki 4 ile bölünebilme, şimdi 4 2'ye göre daha kapsamlı bir bölme işlemi. O zaman ne yapacağım? Son iki basamağa bakacağım. C ve D'ye bakacağım. Yani birler ve onlar basamağına bakacağım. Burada 0, 0 veya 4'ün katı olan bir sayısı o zaman 4 ile ne yapıyordur? Tam bölünüyordur. Mesela işte 2000. Bakın son iki basamağı 0, 0, 4 ile tam bölünür. Ya da 3000 işte 20. Mesela 24'ün katıdır. 3000 mesela şey olsa 21 olsa o zaman bakın son iki basamağa bakıyorum. Sayının tamamına bakmama gerek yok. 21'in 4 ile bölümünden kalan 1 olduğu için bu sayının da 3021'in de 4 ile bölümünden kalan nedir diyorum? 1'dir diyorum. Buna dikkat ediyoruz. Peki 8 ile bölünebilme? 8 ile bölünebilme hem 4 ile bölünebilmeyi hem de 2 ile bölünebilmeyi kapsadığı için artık ne yapıyorum? Son 3 basamağa bakıyorum. 0, 0, 0 veya 8'in katı olacak burada da. İşte mesela 3000 sayısı ne yapar? Tam bölünür. 3 tane 0 var. 5 ile ve 10 ile bölünebilmede de 5 ile bölünebilmesi için 0 veya 5 olması gerekiyor birler basamağının. Size soruda şöyle diyorsa bir sayı veriyor. ABC sayısının 5 ile bölümünden kalan 3'tür diyorsa ne yazmam gerekiyor o zaman ABC'de?
C yerine ne yazmam gerekiyor? Kalan 3 olabilir veya bakın 5'e 3 ekledim, kaç olabilir? 8 olabilir. Yani C'nin alabileceği iki tane değer vardır. Bunu da unutmayın. İkinci değer unutuluyor. Peki 10 ile bölünebilmesi için, 10 ile bölünebilmesi için de bakın 10'da 5'i kapsadığı için sadece 0 olması gerekiyor. Zaten 10 ile bölünebilmesi için hem 2'ye hem 5'e bölünmesi lazım. Hem 2'ye hem 5'e bölünen sayıda rakamda kimdir? 0'dır. O zaman 10 ile bölünebilmesi için de birler basamağının 0 olması gerekiyor. İşte bu sayının ABC sayısının 10 ile bölümünden kalan 3'tür derse o zaman zaten mesela burada ne diyeceğim? C direkt 3'tür diyeceğim. Başka alabileceği bir değer yoktur. Buna dikkat ediyoruz. Burada 5 ile bölünebilme çok önemli. 5 ile bölünebilme ile ilgili kesinlikle soru soruyor ÖSYM. Peki rakamların toplamı ile bölünebilme kuralları neler? Bunda da 3'e ve 9'a bakacağım. Bir de 11'e bakacağım. 11 biraz daha bir tık daha farklı. 3 ile bölünebilmede rakamların toplamı ne olacak? 3'ün katı olacak. 9 ile bölünebilmede de rakamların toplamı 9'un katı olacak. 11 ile bölünebilmede de birler basamağından başlayarak artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi diye yazıyorum sayıların altına. Artılı olan sayıları kendi arasında topluyorum. Eksili olan sayıları da kendi arasında topluyorum. Aradaki fark 11 ise ya da 11'in katıysa ya da 0 ise bunlar ne diyorum? 11 ile tam bölünebilir diyorum. Mesela bir sayı yazalım. Hangi yıldayız? Mesela 2023. Bakın 3 ile bölünüyor mu? Önce rakamlar toplamına bir bakalım. Kaç oldu buradan rakamların toplamı? 4, 3 daha 7 mi oldu bakın. 3'ün katı olmadığı için 3 ile tam bölünemez. Peki kalan nedir? 3 ile bölümünden kalan. 7'yi 3'e böldüm. Kalan nedir? 1'dir. O zaman kalanı 1. Kalan 1. 3 ile bölünebilmede. Peki 9 ile bölünebilmede? 9'un katı değil. O zaman ne olur? Zaten 9'dan da küçük olduğu için mesela burada kalan nedir? 7'dir. Peki 11'e bölünüyor mu? Artı, eksi, artı, eksi diye ayırdım. Artıları kendi arasında topladım. Artılar 3. Eksiler, bakın eksiler 4 oldu. Aradaki fark ne oldu? Eksi 1 oldu. Çok güzel bir örnek denk geldi. Eksi 1 kalan negatif olabiliyor mu? Doğal sayılardan bahsediyorsak kalan eksi 1 olamıyor. O zaman kalanı ne diyeceğim bunun? Bunun kalanına eksi 1 ile ne yapacağım? 11'i toplayacağım. 11'in katlarını, en yakın katını toplayacağım. Pozitife çevireceğim. O zaman kalanım ne olmuş olur? 10 olmuş olur. Buna dikkat ediyoruz. Diyeceksiniz ki başka bölünebilme kuralları yok mu? Mesela 20 ile bölünebilme var, 6 ile bölünebilme var, 12 ile bölünebilme var. Peki onlarda neye bakacağım? Şimdi onlarda da şuna bakacağız. Aralarında asal iki sayıdan her birine tam olarak bölünebilen bir sayı bu sayıların çarpımını da ne yapar? Tam olarak bölebilir. Yani ne diyorsunuz diyeceksiniz hocam. Mesela 6 Ne yapar? Hem 3'e hem 2'ye bölünür. Aralarında asal 3 ve 2. 3'e ve 2'ye bölünüyorsa o zaman ne yapar? Bu sayı 6 ile de tam bölünür. Önce hangisine bakarım? Önce 2 ile bölünebilmeye. Çünkü birler basamağına, yani son basamağa göre bölünebilme kuralları daha basittir. Bu daha zordur. Önce 2 ile bölünebilmeyi sağlatırım. Sonra 2 ile bölünebilmeyi sağlattıktan sonra 3 ile bölünebilmeye bakarım. Peki 12 ile. Mesela diyeceksiniz ki 6 ile 2. 6 ile 2 olmaz. Aralarında asal olacaktı. 3 ve 4'e bakarım. 3 ile 4 aralarında asal. Burada kim öncelikle bakarım? 4 ile bölünebilme kuralıma. Peki 15 ile bölünebilme. Ne yapacak? 3'e ve 5'e bölünecek. Bak 5. 5 ile bölünebilme neydi? Birler basamağı 0 veya 5 olacaktı. 20 ile bölünebilme. Hemen 2 ile 10 falan dediniz. Burada ne olacak? 4 ile 5. Zaten 10 ile bölünebilme, yani 4'e ve 5'e bölünebilmesi için tabii ki 10'a da bölünmesi gerekiyor. Peki 25 ile bölünebilmede 25'te 5 ile 5'e bakılmaz. Burada özel bir kural vardır. Son iki basamağı 0, 0, 25, 50 ya da 75 olmak zorundadır. Buna da dikkat ediyoruz. Peki mesela 30 ile bölünebilme 5'e ve 6'ya, 5 ile bölünebilmeye bakarız. Bakın ÖSYM'nin en çok sevdiği kim? 36. Nedir? 4 ve 9. Önce 4 ile bölünebilmeye bakarız. Sonra 9 ile bölünebilmeye. 36'yı sormazsa kimi sorar? ÖSYM 45'i sorar. 5 ile 9. Gene 5 ile bölünebilmeye bakarız burada da. İşte bu örnekler genişletilebilir. Mesela 50'de kime bakarım? 5 ile 10'a. Daha doğrusu 50'de de şöyle bir kural var. Yanlış söyledim. 50'de de şöyle bir kural var. 0, 0 veya 50 olmak zorunda. Aynı 25'teki gibi. Şunda ikisinde özel bir durum var. Diğerlerinde de ne yapacağım? Diğer bölünebilme kurallarında da aralarında asal iki sayı şeklinde çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. Ondan sonra bölünebilme kurallarına bakmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi konumuzu çalıştıktan sonra artık sorularımıza geçebiliriz. Haydi bakalım. Birinci sorumuza bakalım. A doğal sayı olmak üzere A sayısının 3K artı 7 ile bölümünden bölüm 8'miş. Kalan da 4K olduğuna göre A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır diye soruyor. Ne olacaktı? Kalan bölenden küçük olacaktı. O zaman 4K küçük 3K artı 7 diyoruz. Buradan 4K'dan 3K çıktı. K küçük 7'ymiş. 7'den küçük bir değer alacak. Peki A'nın alabileceği en büyük değeri soruyor. 7'den küçük kimi alır? 6'yı alır. O zaman K yerine 6 yazacağız. 6 yazarsak burası ne oldu? 18, 7 daha 25 mi?
25. Burası zaten 8. Burası da kaç oldu? 24 oldu. Zaten kalan bölenden de küçük olmak zorundaydı. O zaman A sayısı 25 çarpı 8 artı 24. Şuradan kaç geldi? 200 artı 24'ten 224 olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Evet, ikinci soruya bakalım arkadaşlar. A ve B rakam olmak üzere bir bölme işlemi verilmiş. Buna göre x artı y toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi burada değer vererek çözebiliriz. Yalnız siz değer verirken mesela 12 değerini veriyorsunuz. Bu tarz değerler vermek yerine 10, 100, 1000 gibi 10 ile işte 100 ile 1000 ile bölmesi kolay değerleri verin. Yani tekrar eden ifade burada iki basamaklı olduğu için AB'ye ne veririm? 10 veririm. Bakın AB yerine 10 yazdım. AB yerine 10 yazdım. AB yerine 10 yazdım. Bir de sonunda 7 rakamım vardı. İki basamak sayım da 10. Bakın 10'a bölmek demek 1 sıfır at demek. Buradan da bir basamak kaydırıyoruz. Şuradaki bulduğum değer bölüm değeri. O da kaçmış? 101.010 mu? Bakın 101.010. Yani x değeri buna eşit. Kalan da zaten şuradaki kalandır. Kalanım da kaçmış? 7'ymiş. Demek ki bu tarz sorularda ne yapıyoruz? 10, 100, 1000, işte 10.000 gibi onun kuvvetlerine bölmesi kolay olan sayıları tercih ediyoruz. Hele ki şöyle bölme işlemi yapmıyoruz. Bunlarda kesinlikle sıfır atmayı unutuyorsunuz. Yanlış buluyorsunuz. Mesela 11.001 falan gibi bir şeyler buluyorsunuz. Ya da sondaki sıfır kaçıyor. Burada ne yapacağım? Değer vererek çözeceğim. Üçüncü sorumuza bakalım. ABC doğal sayı olmak üzere A'nın B'ye bölümünden bölüm 4 kalan 3'müş. B'nin C'ye bölümünden bölüm 2 kalan da 1'miş. Buna göre diyor ki A'nın C türünden eşiti nedir? Şimdi birbiri türünden sorduğu zaman bu tarz sorularda da zorlanıyorsunuz. Yazalım hemen. A eşittir ne diyeceğim? Bununla bunu çarptım. 4B artı 3. Peki şunu yazalım. B eşittir 2C artı 1. Götürüyorum B yerine şurada bulduğum 2C artı 1 değerini yazıyorum. A eşittir 4 çarpı parantez içinde yazdım. 2C artı 1 artı 3. A eşittir ne oldu? 8C artı 4 artı 3. A eşittir 8C artı 7'ymiş. A'nın C türünden eşitini sormuş. Zaten A'nın C türünden eşiti 8C artı 7'dir. Bazen tersini sorar. C'nin A türünden ifadesini sorar. C'nin A türünden eşiti nedir? Bunda da ne yapacağım? C'yi çekeceğim. Şimdi A eşittir 8C artı 7 idi ya. 7'yi bu tarafa attım. A eksi 7 eşittir 8C. Her iki tarafı 8'e böldük. Ne oldu? C eşittir A eksi 7 bölü 8. Kimi istiyorsa onu çekeceksiniz. C'yi istiyorsa C'yi yalnız bırakacaksınız. A'yı istiyorsa A'yı yalnız bırakacaksınız. Bunları karıştırmıyoruz arkadaşlar. Dikkat ediyoruz.
Evet, dördüncü sorumuza bakalım. 5 basamaklı 3A2 1B sayısı 15 ile tam bölünebildiğine göre kaç farklı A artı B toplamı vardır? Şimdi 15 ile bölünüyorsa ne yapıyorduk? 3'e ve 5 ile bölünebilmesine bakıyorduk. Önce kime bakacağım? 5 ile bölünebilmeye. 5 ile bölünebiliyorsa o zaman iki tane durumum vardı benim. B ya 0'dır ya da 5 midir? Hemen yazdım. B 0 veya 5'miş. Şimdi peki 5 ile bölünebilmeye baktığıma göre 3 ile bölünebilme kuralına bakacağım. Rakamları toplamı 3'ün katı olacaktı. Toplayalım bakalım 3'ün katı olacak şekilde hangi değeri buluyoruz buradan. Burası ne oldu? 5, 6. A artı 6 eşittir 3'ün katıymış. Şimdi normalde 0, 3, 6 ve 9 gelebiliyor rakam olduğu için. Ama A birler baştaki rakamda yani olamayacağı için 5 basamaklı için A 0 değerini alamaz. A'nın alabileceği değerler 3, 6 ve 9. Peki A artı B'nin değeri ne olur burada? B 0'dı zaten. B'yi 0 almıştık. 3, 6 ya da 9 değerini alır. 3 tane farklı değeri var. Bazen de aynı değer çıkıyor, ona dikkat ediyoruz. Peki ikinci kısma geldim. A artı 3 artı 2 artı 1 artı 5 eşittir 3'ün katı olacaktı. Buradan da ne gelir? 8, 9, 10, 11 mi? 11 artı A 3'ün katı. 3'ün katı olacak şekilde 12 olacağı için 1 koydum. Sonra 3 ekledim 4, 3 ekledim 7, 3 eklersem 10 olur. 10 rakam olmadığı için alamam. A'nın alabileceği değerler de 1, 4 ve 7'dir. Bu arada soruda rakamları farklı falan deseydi onlara dikkat edecektik. Peki burada A artı B'nin alabileceği değerler neler? B kaçtı? B 5'ti burada. 5, 1 daha 6'yı alır. 5, 4 daha 9'u alır. 5, 7 daha kaç oldu? 12 mi oldu? 12 oldu. O zaman alabileceği kaç farklı değer var? Bakın A artı B'nin 3'ü alır. Başka 6'yı alır. 9'u alır ve 12'yi alır. 4 tane farklı toplam buluyormuşuz. Bunlara dikkat edin. Bakın bazen aynı değerler çıkıyor. 6 ve 9 hem burada çıktı hem burada çıktı. Yani şöyle demiyorum. 3 buradan geldi, 3 de buradan geldi. 6 tane farklı değeri vardır demiyoruz. Bakın 4 farklı toplam değeri varmış. Bu tarz sorularda muhakkak kontrol ediyoruz. Evet, 5. sorumuza bakalım. Bölünebilme kurallarından gelebilecek en zor soru tiplerinden biri. Çünkü niye 45 ile bölüm kuralı var ve kalan var burada. 13 gibi bir sayı var, kalanımız var. Şimdi bu tarz sorularda ne yapıyoruz? Diyor ki 5 basamaklı 4A 6 3 B sayısının 45 ile bölümünden kalan 13'tür. Hemen 45 ile bölümüne bakıyorduk. Neydi? 5'e ve 9'a bölünecekti. Şimdi 5'e ve 9'a bölünecek ama kalan 13'tür diyor. Şimdi 13'ün de kalanını küçültmem gerekiyor. 13'ün 5 ile bölümünden kalan kaçtır arkadaşlar? 5 ile bölümünden kalan. 13'ü 5'e böldük. Kalan 3. Peki 13'ü 9'a böldük. Kalan kaç olur buradan da? 4 mü olur? Demek ki 9 ile bölümünden de kalan 4'müş. Şimdi bunların ikisini de sağlaması gerekiyor. Peki 5 ile bölümünden kalan 3 ise birler basamağı ne oluyordu sayının? Birler basamağı 3 veya 8 mi oluyordu? 5 ile bölümünden kalanın 3 olabilmesi için 3 veya 8'dir. Peki şeye bakacağız şimdi. 5 ile bölünebilmeyi sağlattığımıza göre 9 ile bölünebilmeye bakacağız. B üçgen rakamları toplamı 9'un katı olacak. Bir de 4 kalanını verecekti. Eşittir 9K artı 4 dedik. Şuradan 4'ler zaten gitti. Kaç geldi? 12 artı A eşittir 9K'ymış. 9'a tamamlamak için A kaç olur? 18'e tamamlamak için A da 6 olur. Peki A artı B toplamını soruyordu. A artı B de 6 artı B'yi kaç bulmuştuk biz buradan? 3 bulmuştuk. 6 artı 3'ten 9 olarak bulunuyor. Peki diğer taraftan B 8 olursa eşittir 9K artı 4 dedik. 4'ler gitti gene. Buradan ne gelir? 9, 16, 17 artı A eşittir 9K. A'yı da o zaman buradan ne buluyoruz? 1 buluyoruz. A artı B de A 1'miş. B de zaten 8'di burada. 8 1 daha 9 olarak bulunuyor. Her iki toplamda da A artı B'yi 9 olarak bulduğumuz için cevabımız 9 olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet, bölünebilme kuralları bu kadar. Bundan sonraki konularımızda artık yavaş yavaş cebirsel ifadelere geçmeye başlayacağız. O yüzden bu konularla ilgili gördüğünüz kısımlardaki tekrarları yapmayı unutmayın.